Evet kıymetli okuyucularımız, değerli takipçilerimiz, onuncu Ordu Tanıtım Günlerinden, Yeni Kapı'dan yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Birbirinden değerli konu ve konuklarla yayınlarımızı biz de sürdürüyoruz. Şimdi gerçekten benim için çok özel bir, ayrı bir yeri olan, hep bir ağabey gördüğümüz ve gerçekten de ağabeyliğini her fırsatta bize hissettiren geçmiş dönem belediye başkanlarımızdan Aybastı'mızın efsanevi belediye başkanı, şimdi de yine Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin A takımında olan, bel kemiği olan, daire başkanlarından olan İzzet GÜNDOĞAR abimizi ağırlıyoruz. Sayın Başkanım hoş getirdiniz, sefalar geldiniz.
Ben öncelikle bizi ekranları başında izleyen herkese Yenikapı Ordu tanıtım günlerinden sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi seyirler diliyorum. Sizleri de yayın hayatında başarılı bulmuşumdur. Basın hayatında e, bundan sonraki başarılarınızın artarak devam etmesini diliyor. Sevgi ve saygıyla sizleri ve ekranları başından herkesi saygıyla selamlıyorum öncelikle.
Eyvallah. Kıymetli başkanım, yani benim gözlemim mi böyle, siz de aynı şeyi düşünüyor musunuz bilmiyorum ama daha önceki Ordu Tanıtım Günlerine katıldık, beraber de katıldık. Bu seneki sanki biraz daha farklı. Başka bir heyecan, başka bir kalabalık, başka bir coşku var. Bunu öncelikle neye bağlıyorsunuz? İkincisi, Büyükşehirimizin, valimizin standında siz orada misafirlerimizi de ağırlıyorsunuz. Nasıl geçiyor Ordu Tanıtım Günleri? Bununla ilgili değerlendirme de alalım.
Tabii biz, e, ben e, dokuz kere ilçe belediye başkanı olarak katıldım. <clears throat> Bu sene de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımızın himayelerinde Büyükşehir Belediyesi standında ordumuzun, Büyükşehir, Büyükşehir Belediye'mizin on dokuz ilçemize yaptığı hizmetleri hem tanıtma anlamında hem misafirlerimizi karşılama anlamında buradayız. Tabii bu sene organizasyon daha kalabalık, yoğun bir katılım var. Son gün sabah maraton olmasına rağmen İstanbul maratonu uluslararası yollar kapalı olmasına rağmen daha yeni açıldı. Ama saha, kapalı alanlar, e, yöresel ürünlerin olduğu kapalı çadır, dışarılar, sosyal mekanlar tıklım tıklım dolu.
Evet. Evet, kesinlikle.
Tabii bu geçen sene yapılmadı.
Evet.
Covid'den dolayı.
Evet.
E, insanlarda bir özlemişlik, özlem dolu, e, özlem var, hasret var.
Özlem doludu o. Evet.
Tabii buradaki amaç bir, hemşehrilerimizle kucaklaşma, tanışma, kaynaşma, önce orduların ordumuzu daha yakından tanıma ama buraya gelen hemşehrilerimizin de e, yanlarında eşi, dostu, misafiri, kolu komşusunu alarak buraya gelip ordumuzun e, başta büyükşehir olmak üzere on dokuz ilçemizin, diğer kurumlarımızın yaptığı hizmetleri burada yakından görme fırsatı buluyor. Tabii orduyu anlatmak e, bir iki dakikaya, on dakikaya sığacak gibi değil.
Evet, evet, kesinlikle.
Tabii ben Ordu Büyükşehir Belediyesi Parkları Yeşillendirme Daire Başkanlığı'na atandıktan sonra Ordu'nun her köşesini, on dokuz ilçesini daha yakından tanıma fırsatı buldum. Öncelikle bu görevi veren Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımız e, devlet tecrübesiyle, bilgisiyle, e, eğitim, eğitim yanı var, doktora tarafı var, bilim adamlığı yanı var, o, e, siyaset yanı var.
Siyaset yanı var, bürokrat yanı var, her yanı var, evet.
Yani bir ülkemize milletvekili olarak sekiz yıl en uzun Enerji Bakanlığı yapmış biri olarak AK Parti'mizin kurucu milletvekili.
Ben de uzun dönem yanındaydım Sayın Başkanım.
Evet, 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 evet.
Çok emeklerimiz oldu beraber.
Yani ülkemizde, ordumuzda çok büyük emekleri olan bir büyüğümüz. Onunla çalışmak bizim için bir ayrıcalık. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Başkanım, Ordu'da işler nasıl gidiyor? Yani Ordu'da aslında inanılmaz işler yapıyorsunuz. Sıra dışı projeler yapıyorsunuz. Hakikaten ben Hilmi Bey'in iş tutuş tarzını çok iyi bilirim. Sizler de gerçekten ekipli olarak çok uyumlu bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Yani tabii İstanbul'dan bakınca Ordu'da ciddi bir değişimin, dönüşümün olduğu gözüküyor ama tabii yerelde de bir takım eleştirilerde şunlar bunlar var. Yani hem böyle bir yönünü siyasi olması, bir yönünüzde bürokrat olması hasebiyle bu çerçevede bir değerlendirme rica ediyoruz sizden de.
Şimdi tabii e, siyasette eleştiri bitmez. Yani siyaset, ben de işte belediye başkanlığı yaptık. E, vatandaşımızın amacımız yüzde yüzünü memnun edebilmektir hizmet ederken, ama siyasetçi kimliği olan e, herkes yüzde yüz herkesin beğenisini kazanması mümkün değil. Ama Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler ordumuzda partiler üstü her kesimin, herkesin beğenisini kazanmış, takdirini kazanmış, güvenini kazanmış çok değerli bir büyüğümüz.
Evet.
Ordu'da alışılmış sıra dışı, sıra dışı bir belediyecilik yapılıyor. Yani bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler e, dört tane daha yeni şirket kurarak tarımda, turizmde, enerjide, e, örneğin şu an e, rüzgar enerjisi, güneş enerjisi sistemleri kuruldu. Aktif hale geldi. Yine tarımda e, ilk geldiğinde belki insanlar anlayamadı ama bugün özellikle pandemi döneminde tarımın ve hayvancılığın kıymetini anladık.
Evet, aynen öyle.
Yani vatandaşa dört bin kaz dağıtıldıysa Büyükşehir Belediyesi tarafından bugün kırk elli bin oldu.
Kesinlikle.
Biz ordu dışına e, ordu dışına e, kaz satan, ihraç eden, e, Arap ülkelerine, Almanya'ya yumurta satan bir il haline geldik. Bu iki, iki buçuk sene içerisinde olan bir çalışmadır. Ee, tabii turizm anlamında Sayın Bakanımızın ordumuzda çok büyük çalışmalar var. Gerçekten Altınordu'da Boztepe'si e, tamamen yenilendi. Yine Gülyalı'da Çikolata Park yarımdı, tamamlandı. Kano Parkı, Su Sporları Parkı tamamen yeniden yapıldı ve uluslararası yarışların yapıldığı bir alan haline geldi. Karadeniz'de e, eşi benzeri olmayan bir alan. Yine Tayfun Gürsoy Parkı komple yenilendi. Sırrı Paşa Caddesi cephe iyileştirmesi altyapısıyla Yine OSKİ'mizin müthiş çalışması var on dokuz ilçemizde. Yine Fen İşleri Dairemizin ulaşım anlamında bin üç yüz yetmiş beş kilometre asfalt yapıldı.
Peki başkanım, bu bin üç yüz yetmiş beş kilometre asfaltı ben meclis toplantısında Sayın Bakanımızın ağzından duydum ki kesinlikle bu sayısal veriler doğrudur. Yani sanki böyle inanılmaz da çok da haksızlık yapılıyor diye düşünüyorum. Yani sanki hiçbir şey yapılmıyormuş gibi de böyle bir hava estiren, bir böyle bir propaganda yapan da bir güruh var Ordu'da. Yani bunlara tabii kulak asmamak lazım ama yine de vatandaşlarımızı doğru bilgilendirmek adına ben sizin gibi siyasetten tecrübeli daire başkanlarımızın, E, hatta Sayın Bakanımızdan da icazet alarak bunları zaman zaman çıkıp televizyonlarda bizler gibi basın kuruluşları aracılığıyla vatandaşlarımıza iletmesinde fayda görüyorum kıymetli başkanım. Yoksa şöyle deniliyor, yani sanki bu dönem hiçbir şey yapılmıyor, eskiler tamamlanıyor, eski dönemde şöyle falan. Hani siz ne demek istediğimi daha iyi anladınız. Bununla ilgili doğru bilgilendirmeye ihtiyacı var toplumun.
Bak şimdi tabii meyve veren ağaç taşlanır.
Evet, aynen öyle.
Yani siyasette e, atmalar tutmalar bitmez. Yani Sayın Bakanımız sessiz sakin Ordu'da hizmet devrimi yapan bir büyüğümüz.
Aynen öyle.
Yani düşünün, Ünye'de bisiklet yolu beş kilometre, e, şu an yüzde doksan beşlerde az bir kısım kaldı. E, az bir kısım kaldı. E, bitmek üzere. Perşembe'de başladık bisiklet yolu iki kilometre. Yakında önümüzdeki sene e, Mesudiye ilçemizde ve e, Perşembe Yaylası'nda bisiklet yollarımız yapılacak. Gölköy'de aydınlatma çalışmamız bitti. Ben şunu birim birim olarak söylüyorum.
Çok güzel olmuş, ben gördüm gerçekten, aynen.
E, Kabataş, Mesudiye ve Kumru ihaleleri yapıldı. Yer teslimi yapıldı. Çalışmalar, şehir merkezi aydınlatmaları devam ediyor. Ve tüm ilçelerde inşallah bunları yapacağız. Yani ben de geçmiş dönem beş yıl Büyükşehir'de Belediye Başkanlığı yaptım. O gün de çok güzel hizmetler vardı. Bugün e, Allah için adil söyleyecek olacaksak tarafsız bir gözle, yani bir de devletimizin e, dünyada bir kriz var. Ekonomik kriz. Buna rağmen destansı hizmetler yapılıyor.
Kesinlikle evet. Ordu'da ordu kabuğunu kırdı yani, o gözüküyor.
Bak, destansı hizmetler yapılıyor. Koynat Adası, Yason, Fatsa'daki kapalı sebze hali vesairesi. Yani şu an e, az önce dediğimiz gibi OSKİ'nin yaptığı göletler, ya, e, kanalizasyon, arıtma tesisleri. Yani burada Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı hizmetleri üç beş dakikaya sığmaz.
Sığmaz kesinlikle, evet.
Sığmaz. E, ya ben bunları anlatırken de Sayın Bakanımızın affına sığınıyorum. Yani e, biz kendisine ne kadar teşekkür etsek az.
Eyvallah, eyvallah. Evet.
Ordu'da bildiği...
Kendisi çok da mütevazi. Yani bunları söylemekten de ar eden bir insan gerçekten.
Evet, yani gerçekten ben bu zamana kadar tanıdığımız en mütevazi, en mükemmel bir abimiz, büyüğümüz.
Aynen öyle. Evet. Evet. Evet, aynen.
Ee, Allah değerini, kıymetini bilmeyi hepimize nasip etsin.
Amin.
Yani gerçekten belediye, ben otuz iki yıldır belediyede çalışıyorum. Aybastı Belediyesi'nde işçi olarak girdim. üç buçuk yıl Aybastı, on yedi yıl İksal. İksal'da her kademede çalıştım. En son başkan yardımcısıyım. İşte on yıl belediye başkanlığı, iki senedir de Büyükşehir'deyim. Bir belediyeci gözüyle baktığım zaman, bir belediyeci, bu işin mutfağından gelen bir birisi olarak mevcut ekonomik koşul ve imkanlara baktığımız zaman müthiş hizmetler yapıldı. Şu an Büyükşehirimiz kendi imkanlarıyla iki yüz tane yeni araç aldı, iş makinesi.
Bu çok süper bir olay biliyor musun?
Yani, yani evet, ya bugünkü baktığın zaman parasal karşılığı en az iki yüz milyon.
Ama bu hiç konuşulmuyor yani. Evet. Evet. Çok büyük bir meblağ.
Yani e, OSKİ'miz aynen o şekilde.
Evet.
Yani en basitinden kendi birimimde konuşayım. Ben geldiğimde Temizlik İşleri Müdürlüğü kurulmuştu. İki tane süpürge aracı var. Bugün on altı tane süpürge aracımız var. Caddelerimiz, sokaklarımız, meydanlarımız eskisinden daha temiz, daha güzel. Ha, bu bizim görevimiz. Biz bunu görevimiz olarak değil, gönülden yapıyoruz, severek yapıyoruz. Amacımız sekiz yüz elli bin Ordu'da yaşayan Ordulu hemşehrilerimizin mutlu olması. Yani örneğin cenaze hizmetleri bizde, ben de olduğu için söylüyorum. Türkiye'de hizmet anlamında, kaliteli hizmet anlamında her belediye cenaze hizmeti anlamında güzel hizmetler veriyor. Ama gerçekten Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak Samsun'da cenazemiz varsa gidip alıyoruz. Sivas'ta varsa gidip alıyoruz.
Çok güzel.
Ankara'da varsa vatandaş getirmekte zorluk çekiyorsa Trabzon'da gidip getiriyoruz. İlimizde vefat eden misafirlerimiz olsun veyahut da oturan Türkiye'nin neresine giderse gitsin götürüyoruz.
Gönderiyorsun çok.
Kefeninden taklasına kadar. Hele şu Covid sürecinde müthiş hizmetler verdi. Ben gece gündüz çalışan personelimize teşekkür ediyorum ama bize bu fırsatı, sınırsız hizmet etme fırsatını veren Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler.
Kesinlikle.
Allah ondan razı olsun.
Eyvallah.
Tabii burada Ordu tanıtım günlerindeyiz. Ordu çok farklı bir il. seksen ilin özeti.
Kesinlikle.
seksen ilde ne varsa, e, örneğin üç yüz tane şelalemiz var. Çamaş Kanyonu, Ulubey Kanyonu, Perşembe Yaylası'ndaki Türkiye'de eşi benzeri olmayan Menderesleri, e, Uluvakta Yaylası, Gölköy'deki Ulugöl, Mesudiye'mizin Keyfalan Yaylası, Çamçı, Çambaşı Yaylası, e, Korganımızın Korgan Yaylaları, İteniçi, Akkuşumuzun, e, yani sahile indiğimiz zaman, bak sahile indiğimiz zaman, yani şu Ünye'den girdiğiniz zaman hangi ilçede Çınarsu Tabiat Parkı, Ünye Çamlı, Çakırtepe'si, Asar Kayası, sahil düzenlemesi, yani bir ilde olabilecek tüm güzellikler bir ilçede mevcut.
Menderesler, evet. Oynat Adası, işte yani birçok güzel il, evet. Aynen öyle. Aynen. Boztepe'si, yani böyle bir ili yok. Aynen. Evet. Hakikaten evet.
Görüyorsunuz Fatsa'da sahili mükemmel, Bolaman'ı, Yalıköy'ü, yani Gaga Gölü müthiş. Giriyorsunuz Perşembe'ye, sakin şehir. Yani o sahilden giden bir daha gitmek istiyor.
Kesinlikle aynen.
Müthiş, doğası bozulmamış. Altınordu zaten Boztepe'siyle, sahiliyle yani e, gezilmeye, görülmeye değer bir şehir.
Evet. Çok şahsına münhasır bir yer, evet. Evet.
Ben belediye başkanı olmadan olduğum zaman ve öncesi Niksar'da dahil hep tatile Ege'ye, Akdeniz'e giderdik. Ama Büyükşehir'de göreve başladım. Yani gerek yokmuş.
<laughs> Eyvallah, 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 aynen öyle.
Yani bizim otuza yakın plajımız var.
Eyvallah.
Üç tane kadınlar plajımız var. Ee, o kadar uzağa gidip
Evet, Kadınlar Plajı hakikaten çok büyük bir hizmet. Yani ailelerimiz de kullanıyorlar.
evet yani evet.
Bu konuda da sonsuz teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Yani e, Ünye'de, Fatsa'da, e, Altınordu, Perşembe, e, Efirli'de üç tane kadınlar plajımız bayan kardeşlerimize, hanımlarımıza hizmet veriyor.
Evet. Eyvallah.
Yani e, burada Ordu Tanıtım Günleri'nin son günü, son günü. Beklentilerin üzerinde bir katılım var. E, hala buraya gelmeyenler varsa, izliyorlarsa, yakın bölgedelerse gelin Ordu'nun güzelliklerini görelim, güzel insanlarını görelim.
Buradan çağrıda bulmuş olalım. <laughs> Evet, aynen öyle. Evet, evet, evet.
E, o Ordu'yu daha yakından tanıyalım. E, ben bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Vallahi başkanım ziyadesiyle memnun olduk. Şunu diyebiliriz, sizin siz dinledikten sonra düşünen, üreten, yarışan orduda işler yolundaymış.
Evet.
Hakikaten. Yani ben bunu biliyordum özelde, her yerde de anlatıyordum ama sizin gibi çok kıymetli bir büyüğümüzün, değerli bir ağabeyimizin, orada kıymetli bir daire başkanımızın ağzından bunları birebir duymak ve izleyicilerimize iletmek bizim için ayrı bir keyif oldu. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, var mı bir Haber Ordu?
Başarılı basın hayatınızda
Evet, Haber Ordu emrinizde, Büyükşehirimizin emrinde, sizlerin emrinde. Biz e, yaklaşık bir yıllık hem pandemiye rağmen ciddi bir mücadele ve direnç göstererek ayda on bin sayı gazetemizi basmaya devam ediyoruz. İnşallah e, sizlerin yaptığı hizmetleri sıla, gurbettekilere, gurbettekilerin taleplerinde siz sıradaki büyüklerimize iletmek adına önemli bir vazife yürüttüğümüzü düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum kıymetli başkanım.
teşekkür ediyorum. Ben de başarılar diliyorum.
Eyvallah. İzzet Gündoğar Başkanımız e, konuğumuzdu. Eski Aybastı Belediye Başkanımız. Şimdi Ordu Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Yeşil Alanlar Daire Başkanımız. Kendisine gerçekten vermiş olduğu bilgiler için ben hasreten ve özellikle teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Bizi takip etmeye devam edin lütfen.